Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Poppy Playtime modlarına devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar, Huggy'yi çok farklı bir karaktere büründürüyoruz. Hepinizin bilmiş olduğu ve birçok videosunu çekmiş olduğum Bendy the Ink Machine'in karakterini yapıyoruz arkadaşlar. Bendy'ye çeviriyoruz bugün. Kahramanımız nasıl bir şey gözüküyor, oyun içerisinde nasıl görüntüler var, onlara bakacağız sizlerle birlikte. Hemen play diyerek başlayalım. Burası son yeni gelen güncelleme ile birlikte artık ara sahne falan direkt geçiş yapabiliyoruz. Evet, oyunumuz başladı. Şimdi burada klasik yine geçişlerimizi yapacağız arkadaşlar. Şunlara şifreyi artık ezberledik yemin ediyorum. Speedrun'da yapıyoruz bu arada. Canlı yayınlarımda takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Nonolive canlı yayınım linkimi de açıklamada bulabilirsiniz. Her akşam aralıklarla speedrun denemesi yapıyoruz. Şu ana kadar rekoru tam anlamıyla kırabilmiş değiliz. 7 dakika 58 saniyedeyiz. Yani onu da kıracağımı düşünüyorum ama tabii ne zaman olur bilemiyoruz. Şimdi bakalım Huggy Wuggy Bendy'ye dönüşmüş halini göreceğiz. Merak ediyorum gerçekten. Ama tabii ki de bu ekranın geçmesi lazım. Bekleyelim. Evet, kolumuz geldi. Şimdi buradaki ilk değişikliği göreceksiniz. Evet, şu anda kolumuzda bir tane, ne deniyor buna? Bir tane balta var. Bu balta da zaten Bendy the Ink Machine'de vardı. O baltanın aynısını elimize <laughs> koymuşlar. Çok enteresan. Tabii onu hemen bir yapalım. Asıl karakterimizi görelim. Evet, o geliyor. O geliyor. İşte Bendy. Evet, Bendy burada bize yine bir el yapıyor arkadaşlar. Bildiğiniz Bendy'yi buraya koymuşlar. Bu arada bir şey değil mi? Baya güzel olmuş he. Güzel tasarlamışlar. Baya hoşuma gitti. Şu anda oyuncaklar öyle mi? Oha, oyuncaklar da Bendy. Baksanıza. Elleri dışarı falan çıkmış. Bu baya gerçekçi olmuş. Ben birazcık çok yapay durur diye bekliyordum ama gerçekten baya gerçekçi olmuş. Evet. Aa, şey de yazıyor bak. Bendy yazıyor. Aga be. İsmine kadar değiştirmişler. Evet, Bendy. Selam. Selam Bendy. Şuradan bir elektrik vuralım. Tamam. Şimdi anahtar geldi. Anahtar çok gözükmüyor ama neyse, açtık şimdi. Buraları zaten biliyorsunuz. Klasik elektrik paneli aç. Şuradan yap. Benim asıl merak ettiğim şey yakalama animasyonuyla kovalama animasyonu. Onlarda nasıl bir görüntü var? Burada bayağı merak ediyorum. Aynı zamanda ikinci elde de büyük ihtimalle baltamız. Aa, mavi kol. Yo, siyah. Siyahla mavi kol karışımlı bir şey çıktı orada. Neyse. Tamam. Ulan bunu biliyordum, ben niye korktum? Neyse. Devam ediyoruz. Sıkıntı yok. Açalım. Acaba havalandırmada nasıl çıkacak? Geçenki Elmo modunda biliyorsunuz İşe yaramamıştı. Burada yarayacak mı bakalım. Elma modunda burada normal Huggy Wuggy olarak çıkıyordu. Huggy olarak çıkıyordu. Burada nasıl çıkar bilmiyorum. Şunu alalım. Şunu yetişemiyor. İlla aşağı indireceğim beni be reis. Tamam. Bunu aldık. Birkaç tane daha olması lazım şurada ya. Bu ne? Yo. Ha şurada. Şunlar var öyle kötü yerlere koyuyorlar ki. Özellikle speedrun yaptığımızda çok kötü yerlere koyuyorlar. Beni delirtiyorlar. Başka bir tane daha küp olması gerekmiyor mu? Ben mi yanılıyorum? Büyük ihtimalle ben yanılıyorum. Neyse devam edelim. Bu arada şu el işaretleri yeni mi eklendi bilmiyorum. Dediğim gibi oyuna yeni bir güncelleme geldi. Hata düzeltmeleri ve küçücük bazı ufak değişiklikler gelmiş. Yani onlardan biri bunlar olabilir. Tam net bilgim yok. Şöyle bir koyalım. Aa, bir dakika, bir dakika. Bir lot yapalım. Orada siz büyük ihtimalle gördünüz ama ben kaçırdım. Oradaki havalandırma kısmını kaçırdım ya. Belki siz yakalamış olabilirsiniz ama ben kaçırdım. Dur bakayım. Bakalım. Ha, normal Wuggy olarak gözüküyor. Aga be. Oraya sanırsam değiştiremiyorlar arkadaşlar. Çünkü elma modunda da orası değişik değildi. Tamam. Sıkıntı yok. Devam edelim. Şimdi asıl gelelim fasulyenin yararlarına. Bakalım Bendy'nin tam yakalanma animasyonunu görmüş olacağız. Biliyorsunuz havalandırma kovalaması gelecek şimdi. Şimdi ikinci elimizde alalım. Büyük ihtimalle ikinci elimizde de balta olacak diyecektim. Aynen öyle. İki elimizde de şu anda balta var. Abi çok güzel yapmışlar bu arada ya. Bu böyle değişik modlar sizin de hoşunuza gidiyor. Yine bu tarz farklı kostüm modlarının da devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar sizden 10.000 like bekliyorum. Like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın kesinlikle arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi devam ki. Abone olduktan sonra da arkadaşlar abone ol butonun yanında bir tane de zil seçeneği var. Zile basarak bildirimleri de açmayı unutmayın. Yoksa bildirim almazsınız. Videolardan haberdar olmazsınız. O yüzden yapın yani. Evet. Şimdi klasik oyuncak mekanından geçiyoruz. Oyuncak yapmaya çalışacağız. Ondan sonra ilk Bendy karakteriyle karşılaşmış olacağız. Hadi bakayım. Buradan bir bug yaşıyoruz şu küçücük kafalardan dolayı. Tamam. O elemanın kafası geldi bu arada. Neyse devam edelim.
Şöyle. Şu iki tane balta benim <laughs> sinirimi bozdu. Niye böyle? <laughs> Neyse, sıkıntı yok. Aa, ıskaladım. Aa, speedrun'da bunları yapsam deliriyordum arkadaşlar. Şimdi normalde şöyle yapıyoruz biz. Buradan zıplıyor olmam lazım. Evet. Ondan sonra şuradan tabelaya iniyoruz ve butonumuza basıyoruz. Tamamdır. Elektrik. Tamam. Tamam. Tüm oyuncak parçaları online. Let's go. Tamam, bunlar hemen gitsin. Şimdi ilk karakterimizle burada karşılaşacağız. Şimdi yeni gelen güncellemeyle şu bug'ı çözdüler mi onu merak ediyorum. Biliyorsunuz şuraya kutuları dizdiğinizde Bendy veya Huggy buraya geldiğinde, yani bir kere çarptığında bayağı bir havalanıyordu, uçup gidiyordu. Bakalım gerçekten yine oluyor mu onu bakacağım. Bu arada bunu buraya çekmek <laughs> biraz zor ama bunu buraya koyarsam bayağı işe yarayacağını düşünüyorum. Umarım. Şunu çek. Çek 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 çek. Tamam. Şu büyük kutuyu buraya almam lazım. Kesinlikle iş yapacak. Tamam. Ne oluyor lan? Tövbe, ödüm koptu. Çek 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 çek. Bence buna çarpar. Yani çarpar diye düşünüyorum. Neyse, oyuncağımızı alalım. Nerede kaldı? Heh, geldi. Bir daha. Aa, Boris geldi lan. Ana. Boris. Boris'in oyuncağı geldi. Aga be. Hayda. Arkadaşlar. Bak bunu bilmiyordum. Böyle bir şey olduğunu kesinlikle bilmiyordum. Şu an çok şaşırdım. Bildiğiniz oyuncak olarak normalde başka bir şey geliyordu. Şunun şu geliyordu değil mi? Evet, bu geliyordu. Ama bu sefer Boris geldi. Boris'in oyuncağı geldi. Aga be. Boris'i de özledik valla. Şimdi bakalım. Bendy. Aa, Bendy'nin şey versiyonu geldi. Siz söyleyin. Kötü Bendy geldi yani. Mürekkep Bendy geldi. O çarptı, hiçbir şey olmadı lan. Aa, onu çözmüşler.
Wow. Bu arada bilerek öldüm. Yakalama animasyonu görelim diye de. Yakalama animasyonunda çok farklı bir şey yok. Böyle ağzına yutuyor. <laughs> Ama gerçekten karakter yapımları çok güzel olmuş. Bildiğiniz Bendy'deki karakterlerin aynılarını buraya yapıştırmışlar. Tamam. Gel bakalım Bendy. Kötü Bendy. Pis Bendy. Come on Bendy. Bak bak bak, boyu bile anca şey oluyor. Papyon güzelmiş kanka. Hadi ben kaçıyorum. Hadi kendine dikkat et. <laughs> Şimdi bir kovalama animasyonu nasıl bakalım. Kovalama nasıl olacak? Geliyor. Çok net göremedim ama. Dur şimdi buradan belli olur. Oo, wow. Bendy sakin ol. Sakin ol şampuan. Oğlum vallahi geliyor he. Woo! Aman tanrım. Hocam, hocam sakin ol. Atla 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 atla. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çabuk ol. Geliyor. Ben de geliyor. Ben de geliyor. Ben arkama bakmayacağım. Arkama bakmayacağım. Ben de ay bir şey oldu, bir şey oldu. Lan bir şey, lan takıldım. Woo! Bendy. Ne oldu Bendy? Böyle burada da Bendy'ye kafalarına vururuz. Hoşça kal Bendy. Öbür oyunda görüşürüz. Reis. Evet. Bendy'den de kan çıktı he. Vay arkadaş. Tamam. Bendy'nin burada sonuna getirmiş bulunmaktayız. Evet. Buradan devam ki. Yani Bendy'yi de bu oyunda göreceğimi gerçekten tahmin etmiyordum. Onu da görmüş olduk. Boris detayı çok hoşuma gitti bu arada. Gerçekten çok hoşuma gitti. Aslında şu kasetleri hepsini toplamamı da istemişsiniz yorumlarda. Bunları topladığımızda bir şey oluyor mu bilmiyorum ama ekranda bir değişiklik var mı ona bakacağım.
Final log in relation experiment 1006 Protocol.
Ne var orada? Ekranda?
Coordination and cooperation is evidently
Yo, eski görüntüler. Neyse. Değişik bir şey var mı diye bakacaktım da yokmuş. Yeni gelen güncellemeyle altyazı desteği de geldi bu arada. Belki şeyi değiştirmiş olabilirler. Aşağıdaki oyuncağı, gerçek Poppy karakterini değiştirmiş olabilirler. Sanmıyorum ama yine de bir bakalım. O küçük Bendy, küçük Boris'i koyduklarına göre belki bunu da değiştirmişlerdir. Dur bakalım. Bakalım.
Evet. Değiştirmişler. Arkadaşlar. Ama bu çok benzememiş he. Bendy'deki arkadaşlar Angel karakteri. Ama çok değişik olmuş Angel karakteri ama yine de benzetmişler yani. Buraları bile değiştirmeleri için bizim buraları bile değiştirmeleri bizim için değişik. Güzel bir şey. Açalım. Bak bak tipe bak. Aga be. Angel'ı da görmüş olduk. Boris'i de görmüş olduk. Poppy serisini çok sevdiniz arkadaşlar. Ben de çok sevdim. İnşallah çok yakın bir süreçte bunun Chapter 2'sini de oynayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi Chapter 2 çıkana kadar kostüm modlarını oynamaya devam edeceğim. Yine bu tarz kostüm modlarının devamının gelmesini istiyorsanız 10.000 like bekliyorum sizden. 10.000 like gelirse yine bu tarz modlu videolar devamı gelmeye devam edecek. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running. It's running.